Sen neredesin Bilsen. Ya, bir sen? Nasıl emir oldu? Bir sen. Esra sen ne aldın bakayım Gülüyor. bir? Kalem ya. Kalem alıma. Esra sen ne aldın? Kalem Esra elindekiler ne kızım? Kalem. Nerek onlar? Pende. Bir sen aldın mı? Almayacağım. Niye? Anne ben de olmuş gümcüler. Sen de mi slime alacaksın bakayım? Aa, bomba kızlar. Anne. Aa, kral sakin bulduk biz çok güzel. <laughs> bakayım Necat abine. Geçsene gene biraz yanına. Hadi kızlar kasaya gidelim artık. Tamam. Bir şey alacak mısın bir sen? Hadi. Etile neredesin? Etile dur kaçma. Etile. Hadi. Ne alacaksın? Papa. Ali? Papa. Hmm. Kaeder men oğlum düşürdün. Ay hepsini düşürdün Etilo. Hoş teyze ne var biraz taşısın. <laughs> Onları bıraktın yere gidiyorsun. Hadi ya. da... Ne aldın bakalım? Bir sen ne aldın? Bak 2 Ama şimdi sen yoktu. Bakayım. Bak. Bir sen bakayım ne aldın? Doktor da Denemem. Ama evde vardı bizde aynısı. Yoktu mu mesela? Var aynısı. Niye alıyorsun Anladım. bir daha? Ama ayağımda kırılmıştı. Ya gerçekten mi? Evet almak istemiştim. Bakayım Barbie'li mi aldın? Bir Barbie'li aldım. He bizim evdeki Pepe'liydi galiba. Yok değildi. Doktor Titi'nin kırmıştım. Oradan ayağımda da başıma. Bu bunu aldım. Ne yaptı? Para mı var peki almaya? Evet. Ay, almayayım, almayayım. Ay, bu sen almayayım. ne aldın Esila? Sen ne aldın? Ay, bak, bana, Bakayım ya. bir sen ne alıyorsun? Oyuncak arabası. E, Ama erkek için sarı galiba. Pembesini al istersen. Barbili ya bak. Burada Barbili var. Ay, e ASL doktor seti desen. Şey. Bak e ASL'ı varmış. E ASL doktor seti varmış. Benim de doktor kiti var. O yüzden. O yüzden bunu istiyorum. Ama ters yürütüyorsun bence. Bavul düzgün yürüt. Ters tutuyorsun bir sence. Bavulu çevir. Heh. Böyle. Heh. Öyle çevir bavulu. Böyle işte. O ters anneciğim. Ece baban gösteriyor. Bak, bak. Hı -hı. Hadi gidelim esila. Hadi kasaya gidelim. Hadi gidiyoruz. Kasaya. Hadi kasaya gidin. Paramızı verelim. Nasıl alacağız? Ben param yok. Senin paran var Benim de param bitti. Kimden alacağız? Senin paran var mı esila? Benim param Benim de bitti param. Ne varmış? Hadi kasaya gidelim o zaman. Pardon, Hadi gidelim. Şöyle geçebilir miyim? Şöyle geçeceğim. Tamam teşekkürler.